ERA Texas, Serkan Bey aramıza hoş geldiniz. Biraz Serkan Bey'i tanıyalım.
Hoş bulduk. 71 Nevşehir doğumluyum. Bugüne kadar birçok sektörde çalıştım.
Kamyon sattın mı abi?
Bunlardan bir tanesi <laughs> aldım ve sattım, evet.
Süper. Tamam o zaman.
Ama bir kez oldu. Kendi işim için aldım.
<laughs>
<laughs>
Kamyon burada şey mi?
Şehir eşittir kamyon.
Kamyon satarsan. Ha, evet.
Evet.
Kamyon, Niğde, işte patates falan, o taraflar öyledir biraz.
Evet, evet, evet. Hı-hı.
En son işte lojistik işinde epey bir süre çalıştım diyebilirim. Öncesinde hurda eksperliği, parfümeri mağazası işletmeciliği.
Bizim meşhur benim eğitimlerde anlattığım Kılıçlar Holding'i Ramazan Beyleri çok yakından tanıyorsunuz.
Hı hı. Aile dostumdur, çocukluk arkadaşım kendisi.
Evet, evet.
Lojistik işi yaparken ortaktı firma.
Hı
Ortağımla bir anlaşmazlığa düştük. O arada hani siz diyorsunuz ya, o sezdim yani. Şüphe varsa gerçektir dediğiniz şekilde Green Card başvurusu yaptım. İş devam ederken sonra düşündüğüm gibi sonuçlandı.
hı.
Green Card kazandım. Ortaklık bitmişti zaten.
O zaman sizin tek şansınız ERA değil, Green Card da var.
Zaten Amerika benim ikinci vatanım gibi. Texas o yüzden Texas.
Texas'ın hikayesi ne?
Texas'ın hikayesi, Green Card'ı kazanıp Texas'a gittim.
Hangi şehrine? Bu arada benim çocuklar da Teksaslı ve Houston'lu.
Houston'a gittim. Öyle mi? <laughs>
Hemşerisiniz.
Doğru, doğru, evet.
<laughs> Bizimkiler de kovboy
Texas'ta.
Doğum için mi?
yani. Evet.
Doğum için güzel bir şey.
Evet.
Houston'a gittim. Daha sonra orada gitmişken tabii o verilen hakları, fırsatları kullanmak istedim.
Hı hı.
Üniversiteyi orada okudum. Biraz ben tersten geliyorum yani çok geç yaptım bu işleri ama içimde kalmasını istemedim. Orada işte Domino's Pizza'dan başladım. 2 sene, 2,5 sene kadar pizza delivery yaptım.
Hı hı.
Daha sonra Uber, onunla beraber okuldayken o süreç şöyle devam etti.
Hı hı.
Onlardan bir lojistik firmasında işe başladım.
Hı hı.
Satın alma yaptım ve hani şey
Hı hı. Siz o zaman Amerika'da bayağı süre yaşadınız.
ben 2006'nın 2005'in ortalarıydı.
Hı hı.
Döndüğümde de 2017 senesiydi.
Oo, 12 sene.
11-12 sene kadar
Süper.
Evet, 12 sene.
kaldım.
Hı hı.
Vatandaşlığı aldım dediğim gibi. Daha sonra bir ailevi nedenden dolayı dönmek durumunda kaldım. Ve bu arada ben ne yaparım, ne yapmam lazım <laughs> gibi düşünceler tabii bir süre sonra başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz dinlendikten sonra mı diyelim artık ya da o işin analizini yaptıktan sonra kısacık bir süre gayrimenkul firmasında bir iş deneyimi edindim.
Hı hı. Hı hı.
Coldwell Banker 360'da bir süre mesai yaptık beraber Bektaş Bey'le bir sene kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Buradan ona teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olsun.
Evet.
Sonrasında da o fikir tabii çerçevesinde sizi tanıma fırsatı buldum.
Hı hı.
Milyonerden milyonere seminerinize katılmıştım. Zaten kafamda olan hani bir şeydi almak satmak. O döneme kadar da ufak tefek kendi çapımda diyeyim, işte araç alıp satısı olsun, arsa alım satımı olsun bir şeyler yapmaya çalıştım, gayret ettim.
Hı hı. Hı hı.
Sonra ben bu işin için profesyonel olarak yapmıyorum ya da yapamam ya da gibi düşünmeye başladım.
Hı hı.
Onu sorgularken yolum sizlerle kesişti. <laughs> Ve buradayım yani bugün.
Süper. Süper.
<laughs>
Karşıyaka'nın neresinde olacaksınız?
Karşıyaka'da açıkçası şu an ofis arayışım sürüyor.
Hı hı.
Ben öncelikle Girne taraflarında arıyorum.
Hı hı.
Girne, Bostanlı, Mavişehir civarında. Şu an tabii hani ofis yok ama <laughs> araştırma kısmı
Hı hı.
Doğru bir yer bulmaya çalışıyoruz.
yoğun.
Orada
Evet, şu an
Evet.
Bostanlı
Yani Bostanlı.
çünkü
girişinde ERA Platinum var. Markamızın zaten ciro birincisi.
evet.
Onlar da zaten çok iyi iş yapacağınızı biliyorum.
Muhakkak, muhakkak.
Evet.
ERA çok yeni.
Hı hı.
Ben de öyle.
Neden ERA peki?
<laughs> Siz sormadan söyleyeyim diye.
Evet, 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 evet.
<laughs> ERA çok yeni, ben de çok yeniyim o anlamda. Markaya yeniyim, sektörde yeniyim.
Hı hı. Hı hı.
Bir yıllık bir tecrübe de olmuş olsa.
Hı hı.
Dolayısıyla kendisini büyüten bir firmayla ben de büyümek istedim.
Hı hı. Hı hı.
Ve benim için ERA olmasının hani ilk önceliği buydu. Daha sonrasında da o yolu aydınlatan ışığın sizden gelmesiydi.
Hı hı.
ERA'da karar kıldım.
Biz ERA Texas'ı nerede göreceğiz?
Bizim düşüncemiz şu an İzmir'de, özellikle Çiğli tarafı, kuzey aksında bir gelişim görüyorum herkesin bildiği üzere.
Net bir şekilde o aks Menemen'e kadar gelecek aksın dışında zaten büyüyebileceği işte Menderes tarafı var, Torbalı tarafı var.
Evet. İşte Menemen, Uludağ. Evet. O biraz daha.
Ve beri tarafta işte Çiğli, Menemen hattı var.
Evet.
Başka da yer yok zaten.
O aksta ağırlıklı çalışma hedefimiz var.
Hı hı.
İlk 5 sene içerisinde hani nerede görüyoruz? Ben öncelikle güzel bir ekip kurmayı, o ekibin kalıcı olmasını çok arzu ediyorum.
Hı hı.
Diğer arkadaşlara nazaran kısa da olsa bir bakışım var.
Hı hı.
O şeyi edindim diyebilirim, tecrübeyi.
Hı hı.
Tecrübeniz var.
O anlamda biraz daha farklı bir hizmet verme düşüncesindeyim.
Hı hı.
İnşallah umarım da başarılı olurum diyelim.
Ben samimiyetle söyleyeyim, tüm iyi niyetimle çok başarılı olacağınıza inanıyorum. ERA bizim açımızdan MasterTürk grubunun yükselen değeri ve bizim 2023 ile ilgili vizyonumuzda oransal anlamda en fazla büyüyeceğimiz marka, en bu anlamda odaklanacağımız marka.
Evet.
Bu yıl hedefimiz 130'u, 100 ofisi geçmek. Şu anda 32 ofis olmuş oluyoruz. Sizin de bize çok fayda sağlayacağınızı, bu markaya çok büyük katkıda bulunacağınızı düşünüyorum. Aramıza tekrardan hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok mersi.